Hikmet Pırıltıları, Mukayyet akıl ve mutlak hakikatler. Cenab-ı Hak mekandan münezzehtir. Zira mekanın halıkı O'dur ve mekanla haşa kayıtlanamaz. Akıl ancak bu hakikatlarla mutmain olur. Bunu aklı almayanlar bir an için bu hakikatin zıttını düşünseler akıllarının o zaman durduğunu ve batıl bir yola girdiklerini görürler. Şöyle ki Cenab-ı Hakk'a haşa mekan isnat edildiğinde şöyle bir soru hatıra gelir. Bu mekan ezeli mi yoksa mahluk mu? Mekan mahluk olduğuna göre bu mekan halk edilmeden önce o Halik-i külli şey hangi mekanda idi? Aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın ezeliyetini aklı almayan insan da bir an için bu hakikatin zıttına nazar etse büyük bir bataklığa düşecektir. Evveli olan şey ancak mahluk olacağından müstakim bir aklın alacağı tek şey hakikatin ta kendisi olan saniyin ezeliyetidir. Yukarıda zikredilen meseleler hakikati izhar makamındadır. Meselenin mahiyeti ise ayrı bir husus ve ancak Allahu Azimüşşan'ın bileceği bir keyfiyettir. Bizim dar aklımız bunu anlamaktan kasır ve ihatadan acizdir. Zira insan aklını kullanarak ruhun beden içinde bulunma ve tasarruf etme keyfiyetini de anlamıyor. Hatta akıl kendisinin ne olduğunu, nasıl bir mahluk olduğunu ve nerede ve nasıl bulunduğunu da bilememektedir. Bu hal kendisinden habersiz bir divanenin padişahın tasarrufatını anlamaya çalışmasından daha ahmakane bir vaziyettir. İnsan kendisini bu tip vartalara düşüren bir desise-i şeytaniye ile haddinden çok tecavüz ederek imani hakikatları anlamakta kendisini ölçü ittihaz ediyor. Bu manevi hastalığa müptela olan İnsan meleklere iman hususunda yıldızların meleklerin meskeni ve mescidi olduğunu düşündüğünden kendisini hayalen yıldızlara götürüyor ve orada kendisinin yaşayamayacağını görünce o halde buralarda melekler de yaşayamaz diye ahmakane bir hüküm veriyor. Halbuki o şahıs kendisini denize attığında da yaşayamayıp boğulacaktır. Bununla beraber Cenab-ı Hak denizlerde öyle bir mahluk nevi yaratmıştır ki onlar da havaya çıktıklarında boğuluyorlar. Hiç balık görmeyen bir kimseye bunu anlatsanız eğer o şahıs aklına güvenen biri ise bu hakikati derhal inkar edecektir. Yukarıdaki kaziye sahibini birçok hurafelere daha götürür. Yukarıdaki kaziye sahibini birçok hurafelere daha götürür. Şöyle ki bu halde tavuğun yumurta yapmaması, arının bal imal etmemesi ve sineklerin de uçmaması lazım geliyor. Zira insan bunların hiçbirini yapamamaktadır. Aynı şekilde ahirete yeniden dirilmeye aklı eremeyen Ermeyen insan da bu azim dirilme işini kendisinin yapacağını tevehhüm etmekte ve ölüp kabirde çürüdükten sonra nasıl dirileceğini anlayamamaktadır. Halbuki o şahıs kendisi dirilmeyecek, belki diriltilecektir. Uyku ölümün küçük kardeşidir kaidesince uyanmak da dirilmenin bir küçük misali oluyor. Kendi iradesiyle uyuma ve uyanma gibi cüz'i bir fiile kudreti yetmeyen bu aciz insanın haşir mevzuunda çok dikkatli konuşması ve haddini tecavüz etmemesi icap eder. Diğer meseleler de buna kıyas edilebilir.